sekizinci Sınıf Kur'an-ı Kerim Ders Kitabı Sayfa otuz Cevapları. Milli Eğitim Bakanlığı yayınlarına ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. sekizinci Sınıf Kur'an-ı Kerim Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Ders Kitabı Cevapları. Sayfa otuz. Yusuf'un A S S, üç gömleği çocukluk dönemini hatırlatan kanlı gömleği onun mazlumiyet ve mağduriyetini, delikanlılık dönemini özetleyen arkası yırtık gömleği onun masumiyet ve iffetini, olgunluk ve iktidar dönemini işaret eden ve babasına gönderdiği Yusuf kokulu gömleği de onun istikrar ve istikametini temsil ediyordu. Yıldız, Abdullah, Yusuf'un üç gömleği, S. on üçüncü. Hazreti Yusuf'un üç gömleğinin hangi güzel davranışları örnek almamıza işaret ettiğini yorumlayınız. Cevap. Kanlı gömlek, çocukluk dönemi. Bu gömlek, Yusuf'un çocukluk dönemini hatırlatan ve mazlumiyet ile mağduriyetini sembolize eder. Yusuf, kardeşlerinin kıskançlığı ve hainlikleri sonucu bir kuyuya atılmış ve daha sonra satılarak Mısır'a götürülmüştür. Bu gömlek, Yusuf'un masumiyetini ve zulme uğramasını temsil eder. Bu dönemde onun sabır, dayanıklılık ve teslimiyet gibi erdemlerini örnek alabiliriz. Arkası yırtık gömlek, delikanlık dönemi. Bu gömlek, Yusuf'un masumiyetini ve iffetini temsil eder. Yusuf, Mısır'da bir hanımın tuzaklarına maruz kalmış ancak iffetini korumuş ve onun tekliflerine direnmiştir. Bu gömlek, Yusuf'un namuslu ve erdemli davranışını vurgular. Delikanlık döneminde, onun ahlaki değerlere olan bağlılığını, iffetini ve doğru yolda kalmasını örnek alabiliriz. Yusuf kokulu gömlek, olgunluk ve iktidar dönemi. Bu gömlek, Yusuf'un istikrar ve istikametini temsil eder. Olgunluk döneminde, Yusuf Mısır'da önemli bir makama yükselmiş ve büyük bir iktidara sahip olmuştur. Yusuf, bu dönemde babası Yakup'a gönderdiği gömlek ile onun sevgisini, bağlılığını ve sadakatini simgeler. Bu gömlek, Yusuf'un güvenilirlik, adalet ve sorumluluk gibi liderlik niteliklerini örnek alabiliriz. sekizinci Sınıf Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Kur'an-ı Kerim Ders Kitabı Sayfa otuz Cevabı ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.